Sevgili dostlar, fizik çözer, metin çözere, fizikokoliye hepiniz hoş geldiniz güzel insanlar. E B A iki bin on yedi testlerinden sekizinci testimizi iş güç enerji ile ilgili soruları çözmeye başlayalım. bir. Aşağıda verilen piyano çalan adam, halter kaldıran sporcu, elindeki çantayla yürüyen öğrenci olaylarından hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılmaktadır? Güzel insanlar, fiziksel anlamda iş yapabilmemiz için bir cisme hareket doğrultusunda bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Veya mutlaka kuvvetin hareket doğrultusunda bir bileşenin olması gerekiyor. Yani arkadaşlar şöyle bir kuvvetle uygulasak bu kuvvetin hareket doğrultusundaki bileşeni F X iş yapar. Eğer arkadaşlar kuvvet harekete dikse iş yapmaz. Örneğin cisim sağa doğru giderken biz yola dik bir kuvvet uyguladık. Bu kuvvet iş yapmaz çünkü açı doksan derece. Genel anlamda yapılan iş kuvvet çarpı yol çarpı kuvvetle yol arasındaki açının kosinüsü. İşte arkadaşlar bu açı. Burada kuvvetle yol aynı doğrultuda olduğu için böyle buraya da doksanı çiziyorum. Öğrencilere diyorum ki burada kuvvetle yol arasındaki açı kaç derece? Hemen atlayan sazanlar var doksan diye. Arkadaşlar bak, bu kuvvet bu cisme dik. Yola paralel. Aradaki açı sıfır. Kosinüs sıfırın değeri de bir. Kosinüs doksanın değeri de sıfır. Bundan dolayı yola dik olan kuvvetler iş yapmaz. İşin en büyük değerini aldığı durum ise kuvvetin yola paralel olduğu durumdur. Arkadaşlar piyano çalmanın görüldüğü gibi bununla hiçbir ilgisi yok. Evet, halter kaldıran bir sporcu arkadaşlar ne yapıyor? Halteri yukarı doğru kaldırıyor. Yer çekimine karşı bir iş yapıyor. Elinde arkadaşlar çantayı şöyle yerden yüksekliği sabit bir şekilde yürüyor vatandaş. Bu arkadaşlar şöyle iki tane de el çizelim, bir göz möz falan filan. Evet. Burada arkadaşlar etki eden kuvvet görüldüğü gibi yukarı doğru, yer çekimi kuvveti aşağı doğru, X yol ise yatay. Kuvvet yola dik olduğu için iş yapmaz diyoruz. Cevabımız Bursa diyoruz güzel insanlar. Şekildeki sürtünmesi yatay düzlem üzerindeki üç kilogram kütleli cisim F eşittir otuz Newton kuvvet etkisiyle K noktasından L noktasına kadar iki metre yer değiştiriyor. F kuvvetinin cisim üzerine yaptığı iş kaç joule diyoruz. Güzel insanlar, eğer kuvvet yola paralelse diyerek yapılan iş F çarpı X olduğunu söyledik.
Kuvvetimiz nedir? otuz. X'imiz nedir? iki. otuz kere iki eşittir altmış joule diyoruz. Güzel insanlar, eğer kuvvet ve yol belli ise yapılan iş kütleye bağlı değil diyoruz. Bir kuvvetin yaptığı iş için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? İş vektörel bir büyüklüktür. Hayır. Sevgili dostlar, iş, güç, enerji nedir? Skaler büyüklüklerdir. Kuvvet hareket doğrultusuna paralel ise iş yapmaz. Hayır. Kuvvet hareket doğrultusuna paralelse iş yapar sevgili arkadaşlar. İster hareketle aynı yönde olsun, ister harekete zıt yönde olsun. Hareketle aynı yönde olanın yapmış olduğu iş pozitif. Sevgili dostlar, harekete zıt yönde olan kuvvetin yapmış olduğu iş ise negatiftir. Yani bu cismin kinetik enerjisini arttırırken bu azaltıyor. Dolayısıyla arkadaşlar artma ve azalmadan bahsediyoruz. Bu ise skalerdir. Yönden bahsetsek vektörel olacaktır. Kuvvet hareket yönünde ise mutlaka iş yapar. Evet arkadaşlar, kuvvet hareket yönünde ise mutlaka iş yapar. Cevabımız Ceyhan. Bakalım şunlara da. Balığın oltaya takılmasını bekleyen bir balıkçı iş yapmaktadır mı? Hayır. Merdivenleri çıkan bir adam iş yapmamakta mıdır? O da hayır. Yani arkadaşlar iş yapmaktadır. Merdivenleri çıkarken yer çekimine karşı iş yapmaktadır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan diyoruz. Bir manav üç kilogram kütleli bir karpuzu yerden iki metre yükseklikteki kamyonun üzerine kaldırdığında yaptığı iş kaç joule olur? Güzel insanlar, yerde bir karpuz var. Bu karpuzu iki metre yüksekteki bir yere kaldırıyoruz. Peki arkadaşlar, bu yapılan iş neye dönüşecektir? Tabii ki potansiyel enerjiye. H eşittir iki metre. Burada arkadaşlar M eşittir üç kilogramlık bir cisim var. Yapılan iş cismin potansiyel enerjisindeki değişim, delta potansiyel de diyebiliriz. O da eşittir M G H diyoruz güzel insanlar. üç çarpı on çarpı H iki metre yüksekliğe eşittir altmış joule diyoruz. Cevabımız Edirne.
Şekildeki bir cisme ait kuvvet yer değiştirme grafiği verilmiştir sevgili arkadaşlar. Buna göre grafiğin altında kalan alan, yani kuvvet yol grafiğinde alan F çarpı X, kuvvet çarpı yol neydi arkadaşlar? Yapılan iş. Yani cevabımız Bursa olmaktadır. Şekildeki sürtünmesiz yatay düzlem üzerindeki M kütleli bir cisme F bir, F iki, F üç, F dört burada görülen kuvvetler etki ettiğinde cisim delta X yolu boyunca ilerliyor sevgili arkadaşlar. Bu kuvvetlerden hangileri cisim üzerine iş yapmaz? Sevgili arkadaşlar ne dedik? Yola dik olan kuvvetler iş yapmaz. F birin yaptığı iş pozitif, F ikinin yaptığı işin de negatif olduğunu söylemiştim. F üç ve F dört iş yapmaz diyoruz sevgili arkadaşlar. Şekildeki sürtünmesiz yatay düzlem üzerindeki dört kilogram kütleli cisim altı Newton'luk F ve on Newton'luk iki F değil arkadaşlar, F iki demek istiyor. Evet. Şunu sildik. Görüldüğü gibi arkadaşlar F iki eşittir on Newton. Kuvvetlerin etkisinde üç metre yer değiştirmektedir. Cisme etki eden net kuvvet ondan altı çıkartırsak arkadaşlar net kuvvetimiz dört Newton olmaktadır. Yapılan net iş F net çarpı X dört çarpı üç, dört kere üçün on iki olduğunu biliyoruz güzel insanlar. on iki joule diyoruz. Sevgili dostlar, aşağıdaki olayların hangisinde uygulanan kuvvet iş yapmamıştır? Öğrenci okul formasını ütülerken bir iş yapmıştır. Sürtünmeye karşı ütüyü hareket ettiriyor sevgili dostlar. Atlar faytonu çekerken kuvvet hareket doğrultusunda etki ediyor. Usta yerdeki tuğlayı arkadaşlar kaldırırken yer çekimine karşı bir iş yapıyor. Adam pazardan aldıklarını eve taşırken arkadaşlar pazardan aldıklarını kaldırıyor yukarı doğru, sonra götürüyor, sonra merdivenlerden çıkıyor veya merdivenlerden iniyor, sonra ellerindekini bırakıyor ve bir iş yapıyor. Öğrenci yazı yazarken diyoruz iş yapmıyor fiziksel anlamda. Bir elektrik ocağı üç saniyede üç yüz kalori enerji harcadığına göre bu ocağın gücü kaç watt'tır? Bir kalori yaklaşık dört jül olarak almamız isteniyor. Sevgili dostlar, güç yani power eşittir yapılan iş bölü zaman diyoruz. Sevgili arkadaşlar, üç yüz kalori kaç jül edecek? Çünkü arkadaşlar bizden watt Cinsinden istediği için joule bölü saniye almalıyız. Kaloriyi sevgili arkadaşlar joule'a çevirmeliyiz. O halde üç yüz çarpı dört diyoruz. Joule'a çevirdik. Bölü kaç saniyede arkadaşlar? üç saniyede. üç yüz bölü üç yüz, yüz kere dört, dört yüz watt diyoruz sevgili arkadaşlar. Birim zamanda harcanan enerjinin S I birim sistemindeki birimi nedir diye sorulmuş sevgili arkadaşlar. Birim zamanda harcanan enerji nedir arkadaşlar? Güçtür. Peki güç birimi nedir arkadaşlar? Watt'tır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, kalori, joule, watt saat veya kilowatt saat, bunların hepsi iş birimidir sevgili arkadaşlar. Hepsi iş birimidir, unutmayalım. Bir ayda toplam beş dakika kullanılarak altı bin joule enerji harcayan bir mutfak robotunun gücü kaç watt'tır? Güzel insanlar, iş eşittir güç çarpı zaman. Güç eşittir iş bölü T'den bunu çekebiliriz. Ne kadar? altı bin joule eşittir P çarpı T. beş dakika, tabi bunu saniye çevirmemiz gerekiyor. beş çarpı altmış diyoruz güzel insanlar. P eşittir altı bin bölü altı kere beş otuz, yani üç yüz, iki sıfır güle güle. altmış bölü üç eşittir yirmi watt diyoruz güzel insanlar. Şekilde bir lambaya ait enerji zaman grafiği verilmiştir. Buna göre lambanın gücü kaç watt'tır? iki saniyede sevgili arkadaşlar harcadığımız enerji şu, yani yüz kırk. O halde arkadaşlar güç eşittir harcanan enerji bölü geçen süre. Yani bir saniyede harcanan enerji, o da görüldüğü gibi yüz kırk bölü iki yetmiş watt olmaktadır diyoruz güzel insanlar. Bir dahaki görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fizikokolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın diyoruz güzel insanlar.